Merhabalar. Bu videoda sizlere Scratch ile köstebek oyunu nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen sahnemizi çizerek başlayalım. Sahneye tıklıyorum. Dekora giriyorum. Öncelikle bir yeşil zemin çizeceğiz. Buradan yeşil rengi seçiyorum. Evet, buradan dikdörtgen aracını seçip şöyle bir yeşil zemin çiziyorum. Evet, şimdi bu bölgeye bizim köstebeklerimizin çıkacağı çember çizeceğim. Onu da şöyle kahverengi renk tonunda şöyle biraz daha, evet, kahverengi renk tonunda çizeceğim şöyle. Hemen çizelim. Evet, bir tane şuraya çizelim. Evet, kopyalıyorum bundan. Bir tane de yanına bir tane daha kopyalayacağım. Evet, bir tane de şöyle ortalayalım. Güzel dursun. Evet, köstebeğimin çıkacağı çemberleri çizdim. Evet, bir de şöyle iki tane de arkaya koyalım. Şöyle beş tane olsun. Evet, köstebeklerimiz buradan çıkacak. Yukarıya da gökyüzü gibi bir mavi dikdörtgen de şöyle çizebiliriz. Şöyle. Evet, bu şekilde de yapabiliriz. Evet, sahnemiz hazır. Şimdi de köstebeğimizi çizelim. Evet, bunun için kukla çizimi yapacağız. Bir kukla seç deyip çizim diyorum. Evet, köstebeğimizi şu şekilde çizeceğiz. üç tane dikdörtgen çizeceğim ben. Şöyle rengini seçelim önce. Şöyle açık bir renk olsun. Şöyle çok açık bir renk olsun. Kahverengi ve yeşil de sırıtmayacak şekilde. Evet. Şöyle ben bir tane kutu çiziyorum. Buna kontür ekleyelim. Kontür bir, iki, üç olsun. Evet, bunun gibi üç tane kutu çizeceğim. Birisi ayak, birisi gövde, birisi baş gibi düşünebiliriz. Kopyaladım. Bunun üstüne getiriyorum.
Evet, bir tane daha kopyalıyorum. Bu da baş olsun. Evet, şimdi köstebeğime bir de iki tane göz çizeyim. Şöyle bir tanesi burada olsun. Bunun içini renklendirelim. Şöyle daha koyu olsun. Evet, bunun aynısından bir tane daha kopyalıyorum. Evet, bunu da şöyle sağ tarafa götürdüm. Evet, iki tane göz olan köstebeği çizdik. Bu köstebek e, önce kafa, sonra gövde ile birlikte kafa, sonra gövde, kafa, ayak üçü birden çıkacak şekilde e, göstereceğiz. Kostüm değiştirerek yapacağız. O yüzden ben üç tane kopya hazırlıyorum. Birinci kostümde üçü birden, ikinci kostümde alt kısmı siliyorum. Sonra seçip bunu yine orta merkeze getiriyorum. Sonrakinde de hem altı hem gövdeyi sileceğim. Sadece kafa olacak. Önce çünkü sadece kafa görünecek. Daha sonra yukarı doğru köstebeğimiz çıkacak. O şekilde ayarlayacağız. Bunu da yine alt bitiş yerine orta merkeze getirdim. Evet. Hemen kodlamaya başlayalım. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman öncelikle şöyle bir sürekli bu işi yapacağı için sürekli tekrarla bloğunu alıyorum. Başlangıçta benim sadece kafa gözükeceği için kostüm üçten başlatacağım görünüm olarak. Şöyle kostüm üç kılığına geçecek. Sonra belirli bir saniye beklesin. Bir saniye çok olur. Hızlı çıksın. sıfır nokta bir saniye beklesin. Sonra kostüm iki kılığına geçsin. Gövdeyle beraber çıksın. Sonra tekrar kopyasını çıkarıyorum. Bu sefer alt kısmıyla birlikte çıksın. Kostüm bire geçsin diyorum. Hemen çalıştırıp görelim. Gördüğünüz gibi e, kafayla başlayıp yukarıya doğru hızlı bir şekilde çıkıyor. Yukarıya üçü birlikte gözüktüğü anda, yukarıya çıkmış olduğu anda bir saniye beklesin ki ben köstebeğimi çıkmış şekilde göreyim. Şu şekilde. Bir saniye bekledikten sonra köstebeğim artık çıktı, kaybolacak. O yüzden gizle diyeceğim. Ben burada gizlediğim için başlangıçta da bunu göstermem gerekiyor. Görünümden o yüzden buraya göster diyorum. Ve gizledikten sonra gizlendikten sonra rastgele zamanlarda çıksın istediğim için belirli bir saniye beklesin. Bir saniye değil de operatörlerden rastgele sayı seçi seçip bir ile Şöyle yapalım. üç saniye diyelim. bir ile üç saniye e, gibi rastgele aralıklarla görünsün diyelim. Hemen bir deneyelim. Evet, çalıştı. Gördüğünüz gibi kayboldu. Bekledi. Çıktı. Bekledi bir saniye. Kayboldu. bir ile üç saniye arasında kayboluyor. Ve tekrar ortaya çıkıyor. Evet, şimdi bunun konumunu buradaki köstebek yuvasına alıyorum. Boyutu biraz büyük olmuş. Şöyle seksen yapalım. Hatta yetmiş yapalım. Evet. Şöyle bırakayım. Hatta şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi köstebeğim çıkıyor. İstersek e, kafa kısmını biraz daha fazla yapıp güzel, biraz daha düzgün önce kafayı gösterip birazcık daha bekleyip daha hızlı çıkıyormuş gibi de yaptırabiliriz. Şöyle sıfır dört olsun. Evet, bu şekilde köstebeğim e, gördüğünüz gibi ekrana çıkıyor ve kayboluyor. Bunu çoğaltarak diğer e, yuvalara da koyabiliriz. Evet, bunu şöyle biraz daha ortalı koyalım. Evet. Hatta e, bunun aynısından kopyalayarak türetebilirsiniz veyahut da derinlik vermek istiyorsanız e, arka taraftaki yuvaları biraz daha küçük ve köstebekleri biraz daha küçük yapabilirsiniz. E, biz şimdilik bu şekilde yaptık. Köstebeğimiz bu şekilde görünecek. Bir daha çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kafası gözüküyor, bekliyor, çıkıyor, kayboluyor. E, peki bu köstebeği nasıl avlayacağız? Onun için de bir e, çekiç çizeceğiz. Yeni bir kostüm çiz diyorum. Hemen çekicimizi şöyle çizelim. Şöyle. Bu çekicimizi vuracağımız kafa olsun. Kontur rengini kaldırıyorum. Dolgu rengini şöyle burada olmayan bir renk olsun. Şöyle. Şöyle koyu bordoya yakın bir renk olsun. Evet, bir de sap çizeceğim buna. Şöyle şuraya da sap çizelim. Evet, sapı biraz daha açık tonda yapayım, daha güzel dursun. Evet, bu şekilde. Şimdi buna ben bir kostüm daha çizeceğim. Evet, kopyasını çıkart diyorum. Yani başlangıçta benim e, çekicim havada durması gerekiyor. E, ben fareye tıkladığım zaman böyle e, yan konumda durması gerekiyor. O yüzden ben kostüm biri şöyle birazcık havaya kaldıracağım. Gördüğünüz gibi şöyle geçiş yaptığım zaman sanki köstebeğin kafasına vuruyormuş gibi olacak. Bunun kodunu da yazalım hemen. Olaylardan yeşil bayrağı tıkladığım zaman sürekli bu işlemi yapacak. Sürekli ne yapacak? Öncelikle farenin bulunduğu konuma gidecek. Evet, hareketten fare imlecine git diyeceğim. Ve şunu yapacağım. Kontrolden eğerse değilse kullanacağım. Eğer fareye tıklandıysa kostüm bir, tıklanmadıysa kostüm iki şeklinde iki seçenek e, olacak şekilde ayarlayacağım. Şuradan fareye basılımı seçiyorum. Fareye ben bastığım anda bu şekilde dik durması lazım. Dik durduğu kostüm kostüm iki. Fareye basılıysa o zaman görünümden kostüm iki kılığına geçecek. Eğer fareye basılı değilse de yukarıda kostüm birde duracak. Evet, şu şekilde tıkladım. Gördüğünüz gibi kostüm bire geçiyor. Çalıştıralım. Evet, köstebeğimiz çıkıyor. Ben de tıkladığım zaman sanki vuruyormuşum gibi oluyor. Evet, şimdi köstebeğe ben vurduğum zaman e, puan arttırımı yapacağım. O yüzden bir değişken tanımlayacağım. Bir değişken oluştur diyorum. Değişkenimin ismi puan olsun. Evet. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman başlangıçta benim puanım sıfır olsun. Evet, ben her e, çekici vurduğum zaman kukla, yani benim köstebeğim çekice değdiği zaman puanımı arttırım yapacağım. Bu arada buna köstebek diyelim. Buna da çekiç diyelim. Evet. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman o zaman köstebeğin çekice değmesini sürekli ne yapayım ben kontrol edeyim. Sürekli tekrarla eğer ise diyeceğim. Evet, şimdi hatta köstebeğe çekicin vurduğunu köstebekte de görmek için ben bir kostüm daha çizeceğim. Kopyasını çıkart diyorum. Buna da kostüm Hatta şu dört olan kostüm sıfır diyeceğim. Evet, şöyle yukarıya alalım. Kostüm sıfırın üst kısımdaki kafa rengine sanki vurmuş gibi bunu böyle kırmızı kırmızıya alacağım. Evet. Evet, şimdi ben e, benim köstebeğimin çekice değmesi demek ona vurmuş olmam demek olduğu için buradan e, operatörlerden benim iki şey kontrol etmem lazım. Ve operatörünü kullanacağım. Yani benim hem çekici köstebeğe değmiş olması hem de fareye tıklamış olmam. Yani çekicin kostüm ikide ikinci kostümde bulunması gerekiyor. Yani şöyle, benim çekicim böyle değil de şöyle vurmuş gibi. İkisini birden kontrol ettirmem gerekiyor. O yüzden V değişkenini kullanacağım. Ee, başlangıçta birinci e, koşulum köstebeğin çekice değmiş olması. O zaman buradan diyeceğim ki değiyor muyu alıyorum. Benim köstebekte olduğum için kod bloğu çekice değiyorsa ve çekicin kostümü kostüm ikide ise, yani çekicin kostüm ikisi hangisiydi? Şu fareye tıklamışsam yani ben. Evet. Hemen buradan yine köstebeğe geçiyorum. Onu da şurada operatörlerden yine şu eşitliği alacağım. Onun sebebi de şurada algılamalarda şu var. Benim çekicimin neyi? Kostüm ismi. Neyse kostüm iki ise, yani fareye tıklanmışsa, bu da farklı bir e, kod bloğu olmuş oldu. Kostüm ikiye eşitse, yani ben fareye tıklamışsam ve çekice değiyorsa ne yapacağım? Puanımı bir arttıracağım. Puanımı bir arttıracağım ve vurduğum için köstebeğimin de kostümünü şu kostüm sıfıra geçişini sağlayacağım. Yani görünümden köstebeğim kostüm sıfır kılığına geçsin. Bu kostüm sıfırda kalabileceği için bu kostüm sıfır başlangıçta sürekli kostüm üçten başlasın diye buraya da bir e, e, kod atıyorum. Şimdi bu vurduğum zaman kafası kırmızı kostüme geçecek. Puanı bir arttıracak. Belirli bir saniye bekleyip de vurduğum için de beklemesin. Çok ufak bir saniye bekleyip gizlensin.
Evet, deneyelim. Evet, şu an çekice ben değiyorum ama kafası kızarmıyor. Gördüğünüz gibi vur, vurma kostümüne geçmiyor ve puan da artmıyor. Çünkü neden? Çekicin kostüm ikide olması gerekiyor. Yani fareye tıklama. Hemen tıkladım. Pardon. Tekrar başlayalım. Şöyle yapalım. Çekice değdiğinde ve evet, şurada ismi yanlış yazmışız. Türkçe karakter kodlama mantığından dolayı kostüm yazmışım ben. Kostüm diye geçiyor aslında burada. Kodlamalar Türkçe karakter kullanılmayacağı için hemen bir de böyle deneyelim. Gördüğünüz gibi düzeldi. Aslında kostüm değil de kostüm olması gerekiyordu. Şimdi bakın, normalde ben vurmadan değiyorum köstebeğe ama puan artmıyor. Tıkladım. Gördüğünüz gibi puan iki oldu ve kafası kızardı ve kayboldu. Normalde şu an değiyorum, kaybolmuyor. Ama ben tıkladığım anda gördüğünüz gibi kafası kızarıyor ve kayboluyor. Evet, köstebek oyunun mantığı bu şekilde. Buradan istediğiniz kadar köstebekleri e, çoğaltarak buradaki deliklere yerleştirebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar.